Evet, Türkmen Pide'de açık büfenin ikinci günü. Biz önlemlerimizi aldık. Ve elhamdülillah doldu. Hanımlar afiyet olsun. Hanımlar afiyet olsun.
Teşekkürler.
Nasılsınız? Bizler sizi özledik, sizler bizi özlediniz mi?
Biz de sizi çok özledik.
Afiyet olsun.
Boğulacağım.
Ya Allah aşkına şöyle bir hatıra kalsın. Şu halimize bir bak ya. <laughs> Şu halimize bir bak ya.
Çok şükür
<laughs> Elhamdülillah. Evet, hava güzel olunca aynı dediğimiz gibi herkes dışarıda. Yine rezervasyonlarımız var. Böyle bu şekil. Afiyet olsun. Gördüğünüz gibi mesafeleri koruyoruz. Yerimiz müsait. Yemeklerimiz elhamdülillah arkasında duruyoruz. Harika. Şunu verebilir miyim size? Buyurun. Bizler hazırız. Sizler gösteriyorsunuz, bizler dolduruyoruz. Olay bu. Hepinizi bekliyoruz. Mustafabey. Ne diyorsun millete?
Millete diyorum hava güzelleşti.
Ha.
Efendime söyleyeyim.
Görüyoruz, yalnız benim boyum erişiyor mi bilmiyorum. Hadi. <laughs> Aha.
Vallahi her şey güzel, sadece bekliyoruz inşallah. Buyurun gelsinler.
Öyle değil mi?
Evet.
Mesafe hiçbir problemimiz yok.
Tadını çıkarsın. Tabii. Yani gerekli tedbirlerimizi aldık inşallah.
Gördüğünüz gibi. Aha. Bakın daha burası da boş. Dışarılar da boş. Hani Aha, yerimiz çok.
Yerimiz çok.
Hepsini birer buçuk metre mesafeyle yaptık. Bugün rezervasyonlarımız dolu. Çıkın çıkın gelin.